Belediye başkanlarımızı bugün Silivri cezaevinde ziyaret ettik. Ee, esas olan bu arkadaşlarımızın tutuksuz yargılanması. Bu hep e, söylediğimiz bir şey. Uzun süredir cezaevinde olan arkadaşlarımız var. Yani dokuz ayın üzerinde Ahmet Özer cezaevinde. Yine Ekrem Başkan e, yaklaşık olarak e, dört aydır cezaevinde. Zeydan Başkan yine bir buçuk ayına e, yaklaştı cezaevinde. Diğer birçok e, bürokrat, siyasiler. Bunlar özgürlükleri kısıtlanmış insanlar ve belediye başkanlarımız e, halkın teveccühüyle, halk iradesiyle belediye başkanı olmuşlar. Ve e, bir anlamda halkın iradesinin e, gasp edildiği dönemlerden, yok sayıldığı dönemlerden geçiyoruz. E, yargılama olabilir ama bunun tutuksuz olarak yargılanmasının esas olduğunu düşünüyoruz. E, Birçok arkadaşımız e, şöyle bir rahatsızlık içerisindeler. İddianamelerin hazırlanmasının e, geciktiği. Bu da doğal olarak e, kendileri üzerlerine atılı suçlarla ilgili savunma yapma ihtiyacı duyuyorlar. Çünkü bizim herhangi bir suçumuz yok. Bu isnat edilen suçlar boş iddialardır. Doğal olarak bizim mahkeme karşısına çıkıp bu iddiaları çürütecek imkanları bulmamız lazım ve bir an önce iddianameler düzenlenip mahkemeye çıkmak istiyorlar. Bir de cezaevlerinde e, hasta olan belediye başkanlarımız var. Geçtiğimiz haftalarda Antalya'da Muhittin Bey'i ziyaret etmiştim. Yine geçtiğimiz hafta İzmir'de e, Murat Çalık'ı hastanede kendisini göremedim ama ailesiyle görüşme imkanımız oldu. Yine burada Şükrü Genç Başkanımız, Sarıyer, önceki dönem belediye başkanımız, bunlar çok ciddi hastalıklarla mücadele ediyorlar ve bu hastalıkların
Çok konuşulacak kampanya iyi indirim fırsatı.
buna kimsenin diyecek
Kaçırmayın.
prensibi burada ayaklar altına alınıyor. Bu insanların suçluluğu henüz ispat edilememiş ama özgürlükleri kısıtlanmış durumda. Şehirlerimiz başkansız kalmış. Şehirlerimiz öksüz kalmış. Şehirlerimizin hizmete ihtiyacı var. Kendi oylarıyla, kendi tercihleriyle seçtikleri başkanların görev başında olmalarını istiyor. Kendilerine hizmet etmelerini istiyor.
Teşekkürler.
Buyurun.
Bir tek mesajı iletmek istiyorum. Başta Ekrem İmamoğlu olmak üzere tek bir mesaj. Başta Ekrem İmamoğlu olmak üzere bütün belediye başkanları şunu söylüyorlar. Biz mitinglerde, sosyal medyada bizim yakınlarımıza ulaşan milletimizin bütün desteğini hissediyoruz ve bu destek bizim haklı olduğumuzu, başımızın dik olduğunu ve moralli olduğumuzu bize gösteriyor. Milletimiz bizim arkamızda olduğu müddetçe, insanlarımız bizi desteklediği müddetçe bizim başımız dimdik, inandığımız davada yürüyeceğiz. Bir tek şey istiyoruz. Az önce Vahap Başkan'ın açıkladığı gibi adalet istiyoruz. Bir an önce yargılanmak istiyoruz ama tutuksuz yargılanmak istiyoruz diyorlar. Herkesin, bütün belediye başkanlarımızın kendilerini miting alanlarında, sosyal medyada destekleyen herkese binlerce teşekkür var. Biz de saygılar sunuyoruz.